Sinan nerede?
Uyumuş, kalsın dedim. Sen nasılsın?
Onca şey yaşadık bugüne kadar. Onca şey söyledim. Evi terk ettim. Bir kere bile vurmadı bana. İlk tokadımı yedim sayende.
Biz kaç kere kurşunların önüne attık kendimizi be. Bir tokadın lafını mı ediyorsun şimdi ya?
Sesini bile yükseltmezdi ben küçükken. Kıyamazdı. Kızardı bana, küserdim hemen. Etrafımda dört dönerdi. Çocuk gibi. Hemen gidip bir hediye alırdı bana, güldürmeye çalışırdı. Gözlerinde sevgiyi görürdüm. Tapardı bana.
Hala öyle Ayşegül. Hala çok seviyor seni.
Ben ona ihanet ettim. Hak ettim o tokadı.
Ben nasıldım ama? Nasıl çıktım babanın karşısına? Ya. Tam biraz altıma kaçırmışım ama hareketimi yaptım. Yaptım mı? Yaptım. Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Bugüne kadarki performanslarımın içinde bu kesin ilk üçe girer. Kesin.
İyi vurmadılar seni.
Lan ben senin için kara toprağa girmeye razıyım. Kara toprağa. Varsın kahpe kurşunlar ciğerimi delsin. Varsın işkencelerle gecelerim geçsin. Varsın hain pusularda, karanlık sokaklarda cansız bedenim yatsın. Ayşegül! Ah! Ayşegül diye sürüne sürüne ölmeyi nasip etsin Mevlam. Mezar taşıma Ayşegül'e aşkından öldü yazsınlar.
Sen tam bir manyaksın.
He. Yeni mi uyandın?
Bütün bunlar benim yüzümden geldi başına. Allah benim cezamı versin.
Saçmalama. Sen benim başıma gelen tek güzel şeysin.
Sende de biraz psikopatlık var ha. Başka kadın olsa çoktan basmış gitmişti.
Ben senin bildiğin kadınlardan değilim canım.
<clears throat> Ben senden başka kadın bilmiyorum ki.
Ay, ne yapıyorsun ya? Ay, ay. <laughs> Poyraz ne yapıyorsun? İndir beni be.
Hani diyorum, hazır Sinan da aşağıdayken.
İndir beni. Hasta mısın? İndir.
Konuşma lan.
Aa, ya. Hadi uyan. Poyraz.
Bir dakika Burçin ya.
Burçin mi?
Çok güzelsin Burçin.
Ne oluyor ya?
Seni çok seviyorum Burçin, çok seviyorum seni.
Uyan. Uyan, uyan. Uyan. Burçin kim?
Ne Burçin ya, ne diyorsun?
Burçin diye sayıklıyordun. Kim o?
Ha. O önemsiz, önemsiz bir ya. Bir şey yok.
Allah cezanı vermesin senin ya.
Gel, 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 şaka yaptım, gel şaka yaptım.
Bana böyle şakalar yapma. Başlarım şakana. Burçin nedir ya?
Kıskandın mı sen? Ha? Vallahi. Çok mu kıskandın?
Niye dertlisin sen?
Yok bir şey.
Bahri Bey yüzünden mi? Teyze, senin böyle bir adamla bir şey yaşaman imkansız. Lütfen kendini topla.
Farkındayım. O yüzden ona bir seçim yapması gerektiğini ima ettim zaten.
Ne olacak peki? Tövbe edecek, birlikte mutlu yarınlara koşacaksınız öyle mi? Sen inanıyor musun buna? Adamın geçmişi o kadar karanlık ki geleceğini de karartıyor.
Belki de sen haklısın.
Biraz konuşabilir miyiz?
Tabii.
Hoş geldiniz.
Despina Hanım, size itiraf etmem gereken bir şey var.
Buyurun lütfen.
Son yıllarda hayatıma giren tek güzel şeysiniz.
Ne mutlu bana. Teşekkür ederim.
Benim gibi bir adam için fazla zarif, düşünceli ve naziksiniz. Dün biraz düşündüm. Hayatıma girmeniz gerçekten büyük güzellik. Ama bu kadar kısa sürdüğü için üzgünüm. Sizi ait olduğum karanlığa sürüklemek istemem.
Duymak istediğim bu değildi.
Bunları söylemekten ben de hoşnut değilim. Ama gerçek bu.
Neden yapıyorsunuz bunu? Kendinize, bana. Neden?
Bu benim yolum Despina Hanım. Sonuna kadar gitmek zorundayım. Sonu uçurum olsa da.
İyi misin?
Ne haber Hafız? Aldın haberleri.
He, aldım. Niye bize söylemedin?
Kafayı mı yedin sen ya?
Sen mi soruyorsun bunu?
İş bana bak. Aklın varsa kaç git buradan. Uzaklaş. Ortalık çok fena karışacak. Sen narinsin, kırılgansın. Kaldıramazsın.
Manyak mısın abi sen?
Ne diyorum ben sana? Filler tepişecek, olan çimleri olacak. Olan sana olacak, anlamıyor musun?
Bahri çok mu masum? Niye kimse ona hesap sormuyor abi?
Onun bir kabahati yok.
Ne biliyorsun?
Baba yanlış bir şey yapmaz.
Ya ne biliyorsun söyle. O adam katil değil mi? Sen katil değil misin abi? Sizi daha doğru tarafta yapan ne ya?
Ya sen anlamıyorsun. Ben senin için endişeleniyorum.
Niye? Kardeşim miyim, sevgilim miyim? Niye endişeleniyorsun abi?
Ya konuşturma adamı kötü kötü.
Söyle. Söylesene ya.
Var bir sebebi. Arkadaşız biz.
Arkadaş. Vay anasını. Çok çok duygulandım şimdi, gözlerim doldu. Bu mu?
O kadar değil de. O kadar lan. Bu kadar lan. Arkadaşız ondan. Ne oldu? İnsan arkadaşı için endişelenemez mi? Olamaz mı yani?
Hafız çık git buradan ya. Canımı sıkma benim.
Çıkacağım he. Zaten ya ben buradan çıkacağım ya elimden bir kaza çıkacak. İnsan gibi laf anlatıyor sana şurada ya.
Tamam anlamıyorum. İnsan gibi laf anlamıyorum. Çık git ya.
Tamam ya tamam. Ben demiyorum bir şey.
Hadi abi. Hadi. Hadi abi. İyi geceler. İyi geceler. Bir daha da gelme buraya. Tamam?
Aman gelmeyiz.
Gelme.
Gelmeyiz aman çok meraklıyız senin bitli mekanına gelmeyiz.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.